Merhaba gençler, bugün 9. sınıf MEB kitabı sayfa 49'da sıra sizde 11 ile karşınızdayım. Diyor ki tabloda bir aylık kız ve erkek bebeklerin baş çevrelerinin olması gereken en az ve en çok uzunluk değerleri verilmiştir. Kız bebeklerin ideal 5 çevresinin uzunluğunun değer aralığı A kümesiyle. O zaman A kümesi için ne derim ben? 34.8 ile 39.5 arasında bir değer alacakmış. Erkek bebeklerin de ideal baş çevresi 35.3 ile 40.5 arasında değer alır. Bunu diyor sayı doğrusu, küme gösterimi ve cebirsel olarak ifade ediniz. O zaman sayı doğrusu olarak ifade edelim önce. Buraya geldim. Buraya 34.8 yazdım dahil. Buraya 39.5 yazdım. Burası gördüğünüz yer A kümesidir. B kümesine geldim. Buraya dedim ki 35.3. Buraya dedim ki 40.5. Buraya da B kümesi demiş oldum. Cebirsel gösterimi yaptım zaten. Küme gösterimi olarak da nasıl yaparız A kümesini? A kümesini aldım. Kümem x'lerden oluşuyor. X 34.8 ile 39.5 arasında ve x elemanıdır reel sayı. B kümesini aldım. B kümesi de x'lerden oluşuyor gene. 35.3 ile 40.5 arasında ve gene x reel sayılardan oluşuyor diyebiliriz. Buna göre A kesişim B nedir diyor. Şuraya bir daha aynısını yazalım ki uğraşmayalım. Her seferinde sayfayı başa döndürmeyeyim. 39.5, 34.8. Buraya geldiğim zaman 35.3 ve 40.5 oldu. Şimdi gelelim buraya. A kesişim B. İkisinin de kesiştiği yerlere bakıyorum arkadaşlar. İkisinin de kesiştiği yerlerde ne var? 35.3. İsterseniz sayı doğrusu üzerinde de gösterebiliriz ama görüyoruz. İkisinde de 35.3 var. Hop, A kesişim B. En küçük değeri alacağım mecburen. 39.5 aldım. Birleşiminde ikisinde küçüklerden en küçüğü alacağım. 34.8 ile büyüklerden de en büyüğü alacağım. 40.5 arası. A'nın B'den farklı olduğu yere bakıyorum. 34.8'den 35.3'e kadar. 34.8 A fark B ta ki 35.3'e kadar. B fark A'ya bakıyorum. B fark A'nın sadece 39.5'tan itibarenki kısmı farklı. Yani 39.5 B fark A, o da 40.5'a kadar gider.
Bir daha bakıyorum. B fark A'yı dediğim zaman bir yanlışlığımız var mı diye durun. Şöyle bir sayı doğrusunda şurası B'ydi. Burası A'ydı arkadaşlar. Aynen öyle. B'nin A'dan farklı olduğu yer 39,5 dahil değil ama bu sefer de B fark A'dan ta ki 40,5'a kadar. Şimdi daha güzel oldu. Ve A'nın tümleyeni diyoruz. A'nın tümleyenini nasıl gösteririz? Birincisi diyorum ki sıfırdan başlatıyorum. Baş çevresi ama sayı doğrusunda bu en güzel sayı doğrusunda gösterilir. A burası ise arkadaşlar 34.8 ile 39,5 arasıysa burası ikisi de dahilse tümleyeni dediğimiz yer bunun dışındaki yerlerdir. O zaman diyoruz ki ama baş çevresi de sıfır olamayacağı en az bir sıfırdan başlatalım. 0 ile 34.8 arası birleşim, 39,5 ile de sonsuz arası diyebiliriz. B'nin tümleyenine geldim. B'nin tümleyeni ne olacak? Ben gene bunu en güzeli ya burada baş çevresiyle ilgili sıkıntımız yani bir çocuğun sonsuza kadar da olmayacağı için ben en ideali gene de nerede çizim sayı doğrusunda. Burası 35.3 oldu. Buraya geldiğim zaman 40,5 oldu. Hop tümleyeni dediğim yerde bu ikisinin arasının dışındaki yerdir arkadaşlar. Evet, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.